Yayın akışı, kanallarda yayınlanan dizi, film ve programlar için araştırılıyor. Perşembe akşamları diziler yeni bölümleriyle ekranlarda oluyor. Peki, bu akşam başka hangi programlar yayınlanacak? Kanalların yayın akışında neler var? 17 Haziran Perşembe Show TV, Kanal D, Fox, Star TV, ATV, TV8 yayın akışı şöyle ve Semi, Show TV yayın akışı 15.15 Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme 18.45 Show Ana Haber 20 Şark Bülbülü 22 Kahraman Babam Kanal D yayın akışı 16 Aşk-ı Memnu 19 Kanal D Ana Haber 20 Baht Oyunu 23.15 Aşkın Tarifi Star TV yayın akışı 16.20 Güzel Köylü 18.45 Star Haber 20 Akrepa TV yayın akışı 14 Beni Bırakma 16.20 Esra Erol'da 19 ATV Ana Haber Bülteni 20 Bir Zamanlar Çukurova Fox TV yayın akışı 16 Şef Akademi 19 Fox Ana Haber 20 Şef Akademi 22.30 Ali Kundilli 2 TRT 1 yayın akışı 15.55 Ukrayna Kuzey Makedonya 18 Ana Haber 18.50 Doğrusu Ne 18.55 Danimarka Belçika 21 Kupa Akşamı 21.55 Hollanda Avusturya TV8 yayın akışı 13.15 Doya Doya Moda 17.15 Survivor Panorama 20 Survivor 2021.